you. <music> son dönemde duvar pilatesi hem çok gündemde. Çok güzel bedenler, kaslı vücutlar ve böyle duvarın önünde yapılan bazı hareketler. Yorulmadım ama sırtımı çalıştığını hissediyorum. Yeni trend duvar pilatesi evde herkesin malzemesiz olarak yapabileceği hareketler. Ancak uzmanı uyarıyor haftada 3 gün 50'şer dakika bu hareketleri düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Pilates zaten bedeni baştan aşağı çalıştıran çok güzel bir disiplin. İş işin sırrı rutin yapmakta. İlk yapacağımız en basit hareketler, temeldeki hareketler ne? Sırt üstü yatar pozisyonda, ayaklarımızı duvara dayadık. Derin bir nefes alıp nefes verirken başı kaldır, kolları öne doğru uzat ve bakın pilatesin en temel hareketidir bu. Karın kaslarını muazzam çalıştıran bir harekettir. İşe başlarken mesela karın kasları güçsüz oluyor. E o zaman ne yapacağız? Bacakları duvara yaslayabiliriz. Karın kaslarım güçlenmeye başladı. O zaman ne yapalım? Yine duvara kullanabiliriz. Ayaklarını duvara bastırmasını isterim öğrenciden. <laughs> İkinci hareketimiz ne olsun? Hadi ne olsun. Başı kaldırdık, karna baktık. İşte burada asıl çalışma başladı. Kollar gökyüzüne ve indi. Eğer biraz daha zorlaştırmak istiyorsak kolları arkaya doğru uzatabiliriz. Sadece bedenin ağırlığı ve duvarın desteğiyle yapılan bu egzersizler vücudun her bir noktasını çalıştırıyor. Hocam üçüncü hareketimiz. Hadi bakalım biraz kalçaları ve bacakları çalıştıralım. Ayaklar bu sefer duvara sağlam basacak. Derin bir nefes alışla kalçayı yavaş yavaş yukarıya kaldırıyoruz omurgaya bir nefes bir esneklik bu omurganız ne kadar esnekse bedeniniz o kadar gençtir ya da durabiliriz kalçayı sık bırak yapabiliriz karında güzel titremeler başlayacak titremeyi sağlayabiliyorsak o zaman derin kaslara ulaşabilmişiz ve bedeni içten sağlam bir şekilde güçlendiriyoruz demektir bu egzersizi evde yaklaşık 10 15 tekrar yaparak karın kaslarını güçlendirmek bel kaslarını güçlendirmek mümkün şimdi günümüzün en temel problemlerinden birisi kamburdur. 10 kişinin 9'unu da görüyoruz. Biz bu durumda ne yapıyoruz? Elleri duvara bastırıyoruz. Omuzları serbest bırak ve tekrar duvara yasla. Omuzları duvara yaslamak sırtı güçlendirirken bedenin sıkışmış olan ön bölgesindeki bağları da açmasına yardımcı olacak. Müzik <laughs>